Yar diye bastım bağrıma, şikayetçi de hiç değilim. Seviyorum seni, seni seviyorum. İçim gidiyor sana, üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile ben gireceğim. Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile ben gireceğim.
Aa.
Can dediğin şey senden ibaret, yani kısacası sana emanet. Leyla ile Mecnun'dan daha beterim. Ölürsem hakkını helal et. Seviyorum seni, seni seviyorum. İçim gidiyor sana, üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile ben gireceğim. Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile ben yine gireceğim.
Aa.
Aşkın ateşten gömlek olsa da yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile yine de gireceğim.
Can dediğin şey senden ibaret. Yani kısacası sana emanet.
Kısacası sana emanet.
Leyla ile Mecnun'dan daha beterim.
Mecnun'dan daha beterim.
Ölürsem hakkını helal et.
Ölürsem hakkını Seviyorum seni. Seni seviyorum.
Seni
İçim gidiyor sana. Üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömlek olsa da
yine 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 giyeceğim. Bedeli kara zindan deseler bile yine de gireceğim.